Merhaba arkadaşlar, YekTek Cihaz'ın herkese merhaba. ANCEL A iki yüz iki O B D yol bilgisayarını e, inceleyeceğiz bugün. Cihaza geçelim şimdi. Şimdi kilometre sayacımız var burada. Ee, burada motor suyu sıcaklığımız var. Burada motor devrimiz var. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Burada motor devrimiz var gene. Voltajımız şu şekilde bu tarafta. Burada anlık yakıt tüketimimizi görüyoruz. Burada yüz kilometredeki yakıt tüketimimizi görüyoruz. Trip metremiz var burada. Burada tekrar motor suyu sıcaklığımız var. Ee, ana sayfaya geldik şimdi tekrardan. Şimdi ayarlarımıza baktık. Şimdi bu cihazda O B D, O B D cihazıyla buradaki menümüzde de arıza tespit, tespit yapabiliyoruz. Destekleyen araçlarda şöyle bir şekilde girip tarayıp silebiliyoruz buradan. Yukarıdaki tara, aşağıdaki sil. Burada data streamleri görebiliyoruz aşağıda. Geri çıktım hemen. Driving test. Burada testlere giriyoruz. Hız testleri var burada. Ee, fren testleri var. Dediğim gibi şu geri çıktım gene. Ayarlar var aşağıda. Şu şekilde motor ayarlar falan. Geri çıktım buradan. Burada da aynı şekilde ana menüdeki mesela bu, bu menüdeki şeyler ayarlıyorsunuz. Birinci, ikinci, hangi nerede olduğunu ayarlayabiliyorsun. Sayaç yapılandırması. Tekrardan göstereyim buraya girip. Mesela kilometre ikinci yere, üçüncü yere o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Geri çıktım. Bu şekilde. Şimdi kısa bir test yapacağım şimdi. Gaza bastıkça devrin yükseldiğini görüyoruz. ANCEL A iki yüz iki cihazımız bu şekildedir.